Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yer değirmenini yapacağız. Yani değirmen. Lego Classics'ten. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Hemen ben bozup geleyim. Evet arkadaşlar, bozduk. Şimdi hemen şuradan ilk parçamız büyük bir zemin. Şimdi bir adet sarı yuvarlak. İkinciyi de yanına. Üçüncüyü de üstüne. Sonra şuraya iki tane turuncu. Şöyle turuncumsu bir kızıl renk. Sonra bir tane kapı parçası. Bir tane de kapı. Birleştirip buraya yerleştirelim. Şu kızıl parçaların dörtlüleri. Bir tane daha üstüne yerleştiriyoruz. Bu arada bu tür videoların daha çok gelmesi için kanala abone, videoya like atmayı unutmayınız. Böyle katalogda yer almayan böyle legoları görmek isterseniz benim Hasan Poyraz Demir kanalımdan yararlanabilirsiniz. Lego yapımları var. Lego yapımları serimiz var daha doğrusu. Şöyle. Şimdi şöyle bir parça siyah. Hangi tür Legoların isterseniz yorumlara yazıp söyleyebilirsiniz. O tür videolarda çekerim. Tabi Legolar satın alarak. Şimdi şuradan bir tane ağaç yapacağız. Şöyle. Siz oraya koymayın Lego'yu. Hatta ben de şuraya yerleştirin. Size çok hızlı geliyorsa videoyu durdurarak izleyebilirsiniz. Öyle bir yöntem sunayım. Şöyle. Bu da böyle bir parça. Benim çünkü parçalarım hazırdan burada duruyor. Böyle bir parça. Böyle bir parça.
Şimdi hemen ön taraftan bir tane yapayım. Şöyle. İki tane bu şekilde parça. Birini şu en köşeye, birisini de onun iki kare karşısına şöyle da onun üstüne bir çit oluşturduk. Bir tane ağaç parçamız. Hemen o çaprazına şu parça. Yine bu parça. Şöyle. Ağaçtaki tüm renkler aynı. Bundakiler farklı. Şimdi ben de tabii hatırlamaya çalışıyorum. Çünkü sonuçta Lego'yu ezberliyoruz sizin için. Ben bunu çok videodan izlemiştim. Bayağı bir izlemiştim. Sonra bir baktım. Allah, bu çok kolaymış. Yanmaya başladık yani. Bir süre sonra insan kolay gelmeye başlıyor. Umarım siz de bu videoyu izleye izleye yani alışırsınız. Bir dakika, yere bir parça düştü. Parçayı aldım. Şimdi şu parçayı koyayım. Buraya turuncu. Şöyle aynı renk oldu. Yanlış yapmadık değil mi ya? Neyse, yorumlara yazarsınız da yanlış değildir gibi geliyor bana. Aynen. Aynen yanlış değil ya. Başta öyle miydi acaba? Şöyle bir parça. Tabii benim kameranın boyutu yetmedi. Şöyle oluyor. Bir tane daha. Tamamdır. Şimdi çok az bir şey kaldı. Pervanelerimizin parçaları. Şimdi pervaneyi geçirelim. 2. Nereden bu? Kameradan da tam görünmüyor ya. O yüzden böyle tam yerleşmiş oldu. Ve böyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Böyle Lego videoların daha çok gelmesi için kanala abone, videoya like atmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.